Onur Koleji'nden herkese merhabalar. Bugün sizlerle Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinden zekat ve sadaka ünitesini işleyeceğiz. İslam dini her zaman yardımlaşmaya ve paylaşmaya çok önem vermiş ve insanları buna teşvik etmiştir. Bunun için de zekat ve sadaka gibi ibadetlerle insanları desteklemiştir. O zaman bilmemiz gereken ilk kavram zekattır. Zekatın sözlük anlamı arkadaşlar temizlenme, çoğalma, bereket ve gelişme demektir. Terim anlamı ise dinen zengin sayılan Müslümanların yılda bir kez mallarının belli miktarını ihtiyaç sahiplerine vermeleridir. Burada dikkat etmem gereken dinen zengin sayılan Müslümanların vermesi gerektiği. Dolayısıyla zenginlik ölçüsüne ulaşan kişiler zekatlarını vermelidir. Peki ne kadar vereceğim? Yılda bir defa vereceğim. Peki bunun zamanı var mı? Hayır, yok. Yani yıl içerisinde istediğim zaman ver, verebilirim. Belli bir zamanı yoktur ama belli bir miktarı vardır. Yani malımın hepsini değil, yarısını değil, azını değil, belli miktarını ileride göreceğiz. Belli miktarını zekat olarak vermem gerekir. Ee, Zekat İslam'ın beş şartından birisi olduğu için yerine getirilmesi farz bir ibadettir. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın pek çok ayetinde e, emredilmiş bir ibadettir. Örneğin Bakara suresi yüz onuncu ayette Allah-u Teala namazı dosdoğru kılın, zekatı verin. Kendiniz için her ne iyilik işlemiş olursanız Allah katında onu bulursunuz. Şüphesiz Allah bütün yaptıklarınızı görür ayetiyle zekatı emretmiştir. Bir diğer ibadet ise arkadaşlar infaktır. Peki infak nedir? Sözlük anlamı harcama yapmak demektir. Terim anlamı ise Yüce Allah'ın rızasını kazanmak için Müslümanların sahip olduğu mallardan Allah'ın emrettiği harcamaları yapmaları, yani bağışta bulunmalarıdır. Yerine getirilmesi farz olmayan bir ibadettir. Hükmü, hükmü ise sünnettir. Yani bu ibadeti yaptığım zaman bir sünnet işlemiş oluyorum. Bu kişinin gönlünden kopan bir ibadettir. İstediği kadar, istediği miktar ve istediği zaman verebilir. Yine yılda birkaç defa verilebilir. Her türlü malda zekattan başka ödenmesi gereken haklar da vardır diyerek Peygamber Efendimiz infağa işaret etmiştir. Diğer kavramımız ise arkadaşlar sadakadır. Sadaka sözlük anlamı itibariyle doğru söylemek, verdiği sözde durmak demektir. Terim anlamı olarak bir Müslümanın Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yaptığı hayırlı işlerin tamamıdır. Yani her türlü davranış, güzel davranış bir sadakadır. Örneğin Peygamber Efendimiz tebessüm etmek sadakadır demiş ya da her iyilik bir sadakadır demiş. Dolayısıyla her türlü iyi davranış e, sadaka olarak geçmektedir. İnfak ve e, Zekat mal ile yapılan bir ibadetken sadaka ise hem mal hem de davranış ile yapılabilmektedir. Gelelim bu üçünün karşılaştırmasının olduğu bir tabloya. Şimdi yerine getirilmesi farz olan bir ibadete baktığımız zaman hangi, hatırlayalım, zekat yerine getirilmesi farz bir ibadetti. Ancak infak ve sadaka kişinin gönlünden gelen ibadetlerdir. Dolayısıyla onlar yerine getirilmesi farz değil, sünnet olan ibadetlerdir. Belirli bir zamanı olan ibadetlere baktığımız zaman zekatın belirli bir zamanı yoktur arkadaşlar. Bunlara da çarpı atalım. İnfağın da belirli bir zamanı yoktur. İstediğim zaman verebilirim. Sadakanın da belirli bir zamanı yoktur. Mal ile yapılan bir ibadete baktığım zaman arkadaşlar, zekat mal ile yapılan bir ibadettir. İnfak da mal ile yapılan bir ibadettir. Ancak sadaka sadece mal ile yapılmaz. Davranışlarım da birer sadaka sayılmaktadır. Davranış ile yapılan bir ibadete baktığım zaman zekat sadece mal ile yapılır. İnfak da mal ile yapılan bir ibadettir. Ancak sadaka davranış ile de yapılabilir. Sadece dinen zengin sayılan kişilerin yaptığı ibadete baktığım zaman zekata doğru, sadece e, dinen zengin sayılan kişilerin vermesi gereken bir ibadettir. Ancak infağı yerine getirebilmem için zengin olmama gerek yok. İstediğim kadar verebilirdim. Aynı şekilde sadaka için de dinen zengin sayılmaya gerek yoktur. Yılda sadece bir kez verilere baktığım zaman zekat sadece yılda bir kez veriliyordu. Ancak infak ve sadaka istediğim kadar verebileceğim ibadetler olduğu için yılda bir kereyle sınırlandırılamaz. Peki kimler zekat verebilir? Bir kişinin e, e, zekat verebilmesi için öncelikle Müslüman olması gerekir. Daha sonra malını, malını dilediği gibi kullanma ve harcama imkanına sahip olması gerekir. Akıllı ve ergenlik çağına ulaşmış olması gerekir. Herhangi bir borcu olmadı, olmayıp e, temel ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra dinen zengin sayılabilecek mala sahip ise bu kişi zekat vermelidir arkadaşlar. Peki kimlere zekat verilmez? Zekat verilecek, verecek olan kişi bakmakla yükümlü olduğu kişilere, yani annesine, babasına, eşine, çocuklarına, torunlarına, dedelerine, anneanne veya babaannesine zekat veremez. Peki zenginlik ölçüsü diyoruz. Dinen zenginlik sayılması gerekiyor. Zengin sayılmamız gerekiyor zekat vermek için. Bunun için nisap miktarı malımızın olması lazım. Yani nisap nedir buna bakalım. Nisap zenginlik ölçüsüdür. Yani bazı ibadetlerde aranan Yüce Allah ve Hazreti Peygamber tarafından belirlenen mali yeterlilik, yani zengin sayılma ölçüsüdür arkadaşlar.
Her malın nisap miktarı yani zengin sayılma ölçüsü birbirinden farklıdır. Örneğin altın, gümüş, nakit para ve ticaret mallarının e, nisap miktarı seksen beş gram altındır. Yani ben seksen beş gram altına veyahut da buna eşdeğer olacak paraya, ticaret malına sahipsem dinen zengin sayılmış oluyorum. Gelelim o zaman nisap miktarı mallara. Yani hangi maldan ne kadar sahipsem e, zenginlik ölçüsüne ulaşmış oluyorum ve ne kadar e, zekat vermeliyim. Altın, gümüş, nakit para, menkul değerler ve ticaret mallarının e, nisap miktarı seksen beş gram altın olduğunu söyledik. Bunun için e, malımın kırkta birini yani yüzde iki buçuğunu zekat olarak vermeliyim. Küçükbaş hayvanlarda kırk, en az kırk tane küçükbaş hayvanım yani koyun veya keçim varsa dinen zengin sayılıyorum. kırktan yüz yirmiye kadar bir koyun, yüz yirmi birden iki yüze kadar koyunum varsa iki koyun zekat olarak vermeliyim. Büyükbaş hayvanlar yani sığır veya mandada en az otuz tane hayvanım varsa dinen zengin sayılıyorum. Bunların otuzda birini zekat olarak vermeliyim. Şayet otuzdan kırka kadar e, büyükbaş hayvanım varsa bir tane iki yaşında buzağa zekat vermeliyim. kırk birden elli dokuz arasında e, büyükbaş hayvanım varsa bir tane üç yaşına basmış olan buzağı zekat olarak vermeliyim. E, devenin nisap miktarı ise arkadaşlar beş. beş devesi olan dinen zengin sayılmış oluyor. Bu kişinin bir adet koyun veya keçi zekat vermesi gerekir. Toprak ürünlerinde ise eğer benim sulama ve gübre masrafım yoksa onda birini, sulama veya gübre masrafım varsa yirmide birini zekat olarak vermem lazım çıkan mahsulden. E, madenler ise madenlerin çıkan miktarına bakılmaksızın beşte biri zekat olarak verilmelidir. Peki kimlere zekat vermeliyim? Öncelikle yoksullara, yani çok ihtiyaç sahiplerine, düşkünlere veya miskinlere, yani kendine bakımını yapamayacak kadar bakıma muhtaç olanlara, borçlulara, yolda kalmışlara, Allah yolunda olanlara, zekat memurlarına, devletin zekat memurlarına veyahut da müellefe kulüp denilen kalbi İslam'a ısındırılmak istenen kişilere zekat verilebilir arkadaşlar. Son olarak ise sadakanın çeşitlerini görelim. Sadakanın arkadaşlar iki çeşidi var. Normal sadakadan farklı olarak iki çeşit sadakamız var. Birincisi fıtır sadakası, diğer adıyla fitre. Sözlük anlamı yaratılış, Ramazan'ın sona ermesi ya da iftar vaktidir. E, terim anlamı ise nisap miktarı malı bulunan kimsenin Ramazan ayında bir kişinin Bir günlük yemek masrafını karşılamasıdır. Bu bir günlük yemek masrafı arkadaşlar her sene Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlenir ve kişi kendisi için ve bakmakla yükümlü olduğu kimseler için fitresini vermelidir. Örneğin ben, ben annem ve babama bakıyorsam kendim ve onlar için Diyanet'in belirlemiş olduğu günlük e, karnını doyurma, bir kişinin yemek masrafını bir ihtiyaç sahibine vermeliyim. Diyelim ki Diyanet yirmi lira olarak belirledi. Bu yıl e, hem kendim için hem de annem ve babam için yirmi lira vermeliyim. Ne zaman? Ramazan ayında. Yani bunun belli bir zamanı var ve belli bir miktarı var. Hükmü ise arkadaşlar vaciptir. Yani farz gibi yerine getirilmesi gerekir. Fidye ise e, fıtır sadakasının farklı bir e, çeşididir. Şöyle ki fidye demek hasta ve yaşlı olan kimseler e, hiç oruç tutamıyorsa oruç tutamadığı gün kadar fıtır sadakasının yerine oturuş, oruç tutamadığı gün kadar e, sadaka vermelidir. Yani bir kişinin yemek masrafını karşılamalıdır. Diyelim ki otuz gün oruç tutamıyorsa otuz gün için bir kişinin yemek masrafını vermelidir. Diğer bir sadaka çeşidi ise sadakayı cariyedir. Bu kesintisiz olarak sevap getiren, kesintisi olmayan e, sadakadır. E, kişinin öldükten sonra da sevabını aldığı iyiliklerdir. Örneğin cami, yol, çeşme, hastane, yetimhane yaptırmak veyahut da her zaman bir şey yaptırmak değil, arkada faydalı bir ilim, bir icat bırakmak, insanlığa faydası olacak bir ilim veya icat bırakmak da sadaka, sadakayı cariyeden sayılır. Kişi öldükten sonra da bu yapılar veyahut da ilim, icat ayakta kaldığı sürece, insanlar ondan faydalandığı sürece ondan sevap almaya devam edeceği sadaka türüdür. Zekat ve sadaka ünitesinden bilmemiz gerekenler bunlar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.